Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız sizler için 1-10 Aralık 2021 için açılım yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım yaylarımızı ne bekliyor? 1-10 Aralık 2021, 1-10 Aralık 2021. Yaylar. Gündeminiz. Birinci ev sizsiniz. İkinci finans evinizdir. Dördüncü yaşadığınız evdir. Yedinci her tür partner veya uğraştır. Ve sonuç sizin için elde edeceksiniz. Yaylarımıza etki. Etki. 1-10 Aralık 2021 Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız etki. Gündemin etkisi size. Birinci ev, ikinci, dördüncü, yedinci, yedinci partnerler ve sonuç sizin için arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar destenin dibinde böyle, evet arkadaşlar destenin dibinde gördüğünüz gibi sizden mesafede birisi var. Bir insan var. Bu insan ateş grubu da olabilir, olmayabilir, şart değil. Ama böyle sanki size arkasını dönmüş bir insan var. Siz ondan haber bekliyorsunuz ya da haberleşiyorsunuz ama böyle sanki bu insan yorgun, hasta, savaştan dönmüş gibi bir ruh hali var. Siz de isteksiz haberleşiyorsunuz. O da arkasını dönmüş gibi size. Böyle de koyabiliriz desteği. Şimdi ne de olsa ilk olarak bu desteği karıştırdık. Şöyle bir durumunuz da olabilir. Sizden uzakta mesafede bir insan var. Yüzünü size tutmuş, size doğru geliyor. Ama isteksiz. Siz de haber bekliyorsunuz bu insandan ya da haberleşiyorsunuz ama canınız sıkılıyor. Yani sanki evin içinde böyle bir dört duvar arasında oturmuş bir şeylerle uğraşıyorsunuz, kitap okuyorsunuz, bilmem haberleşiyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ama siz de isteksizsiniz. Karşınızdaki durum, insan her nedirse, kimdirse o da yorgun, artık usanmış gibi, hasta gibi bir ruh hali var insanın. Ama size doğru yine de yüzünü tutuyor. Her ne kadar yorgun olsa da size doğru bir gelişi var. Bu bir yolculuk da olabilir. Bu yani yolculukla ilgili de bir durum olabilir. Bu sizden mesafede bir insan da olabilir. Genç bir enerji var burada ama yorgun bir enerji var. Peki merkezinizde ne var?
Kupa kralı var arkadaşlar. Bu bir su grubundan insan olabilir. Yengeç, balık, akrep veya duygusal bir insandır bu. Duygularıyla hareket eden bir insandır. Burada da bir yolculuk var, bir partnerlik var. Evet, maksat, yön aynıdır ama farklı yollarla ilerleyen insanlar var burada. Yine de sizden mesafede insanlar olabilir ya da kupa kralına arkasını dönmüş ve farklı yönde partnerliğe giden bir insan var. Sanki kupayla, duyguyla birisi size geliyor ama siz başkalarıyla bir yön belirlemiş durumdasınız kendinize ve o yolda ilerliyorsunuz. Yollarınız dediğim gibi farklıdır. İnsanların yarısı üst yolla gidiyorlar. Siz aşağıda bir köpekle, yani size sadık, yakınınızda olan birileriyle siz diğer yolla gidiyorsunuz ama aynı yönde gidiyorsunuz. Etki size nedir? Joker. Şimdilik şimdi Joker'in birkaç anlamı var. Pozitif tarafı da var, negatif demeyeyim de boş tarafları da var. Bu partnerlik bir kere boş partnerlik olabilir. Yani bir tutarlılığı yok. Bir stabilliği yok, bir güvencesi yok. Diğer taraftan sizin elinize bir fırsat, bir anahtar geçiyor. Bu yolculukla ilgili, bu partnerlikle ilgili. Siz yine de kupa kralına arkasını dönmüş bu partnerliğe bir anahtar tutuyorsunuz. Sanki bu partnerlikten, bu yolculuktan, bu toplum şekilde insanlar bir yere gidiyorlar. Siz de oraya bir fırsat, ya oraya bir fırsat gibi görüyorsunuz kendiniz için ya da o yolculukla ilgili, o partnerlikle ilgili sizin elinize bir anahtar geçiyor. Ve buradaki köpek bazılarınız için sizi uyarıyor. Riskli bir durumdur. Dikkatli ol. Bazılarınız için heyecanlanıyor. Köpek seviniyor sizin için. Sizin elinize böyle bir fırsat geçtiği için. Şimdi bazılarınızda da dediğim gibi bu bir sorumsuzluktur. Yolculuk da olabilir, çocuklarla ilgili durum da olabilir. Şimdi birinci evinizde ne var ona bakalım. Etki. Sizin için çalışan insanlar var. Finans durumları olabilir, siparişleriniz olabilir ya da siz bir iş üzerinde gece gündüz çalışıyorsunuz. Emek sarf ediyorsunuz. Rutininiz finanstır, iştir ya da tadilat işleri olabilir evinizle ilgili ya da bu birileri sizin için çalışıyor. Etkisi nedir? Değnek kralı. İki tane erkek var burada arkadaşlar. Değnek kralı ateş gruplarından aslan, koç, yay da olabilir ama şart değil. Bu insan aktif, hareketli, çalışkan, pozitif, insanlara yardım eden bir erkektir. Erkekler siz kendinizsiniz bu. Yanınızda Ya bir insan var sizin işlerinizi yapan yardımcınız olabilir. Ya siparişlerdir bunlar ya siz bir talimatlar vermiş durumdasınız. Bu iş ne zaman bitecek diye koltuğunuzda oturup rahat bir şekilde bekliyorsunuz. Kızlarımız sizin için çalışan insanlar var. Daha çok erkeklerdir. Finans evinizde ne var? İki kupa var, anlaşma var, karşılaşma var. Güzel enerjilerdir. Başlangıçtır. Çocuklar yine de gündemde olabilir. Hediye durumları olabilir. Şimdi yay arkadaşlarımızın yaş günleri başladığı için hediyeler alabilirsiniz. Ya da çevrenizde sizin dışınızda yaylar varsa oraya bir masraflarınız olabilir. Ama yine de daha çok güzel pozitif bir enerjidir. Duruma bakacağız. Şimdi bu arada hepinizin yaş gününü kutluyorum. Tebrik ediyorum. Kupa şövalyesi, pardon prensi var burada. Bu da bir tekliftir, gönül almadır, kutlamalardır, eğlenceli bir durumdur. Finans olarak şimdilik elinize bir şey geçmiyor ama birinci evinizde var burada 3 tılsım finanstır zaten ama biriktiriyor. İnsan çalışıyor, biriktiriyor bu parayı. Burada da dediğim gibi pozitif durumlar var. Çok büyük paralar yok. Şimdi dördüncü evinize de bakacağız. Partnerler evine de ve sonuç sizin için ne olacak? Ama burada çok güzel konuşmalarınız var, haberleşmeniz var. Finans olarak elinize net bir şey geçmese de burada yine de bir anlaşma, bir teklifler var burada size. Dördüncü ev zafer kazandığınız bir durum var arkadaşlar. Uzak yoldan yine de birileri ya göz boyuyor bir insan ya bir yolculukla ilgilidir ya da burada biraz artistlik durumu var. Hani böyle topluma oynamak gibi bir durum var. İnsan böyle görüyorsunuz ki elinde gitarı, gözünde gözlüğü topluma oynuyor. Ben başardım diye bir kutlama, bir zafer durumu var burada. Ya da sizin evinize böyle bir insanın gelişi olabilir. Yine de kupa şövalyesi, duygusallık var. Evinize gelip giden insanlar olabilir. Ama dediğim gibi bu insanlar sorumluluk alan insanlar değil. Sadece kendilerini gösteriyorlar. Bazılarınızın evinde eğlenceler olacak. Siz bir yere kutlama için gidebilirsiniz. Sizi arkadaşlarınız bir yere davet edebilirler. Orada kutlamalarınız olabilir. Sizin evinize misafirler gelebilir. Uzak yoldan yine de kupayla geliyorlar. Gönlünüzü alıyorlar. Partnerler evinizde ne var bakalım. 7. ev. Çok güzel partnerler evi de arkadaşlar. Güzel şimdilik. Sizin sorumluluğunuzu alan insanlar var. Sizin yükünüzü alan insanlar var. Burada görüyorsunuz. Kapıyı taşıyor. Bakın burada kapı üzerinde çalışıyor birisi. Bu değnek kralı kimse burada yanında onun çalışan birisi var. Veya etki nedir? Bu kapı yapılıyor. Yani sizin için bir sipariş var, yapılıyor ve artık bu kapıyı sizin evinize getiriyorlar.
Bir sorumluluğunuzu alıyorlar sizin ve duygusal olarak bu sizi çok mutlu ediyor. Yani karşınızdaki insan, ilişki ise bu size aşık, sevgi dolu, tutku dolu ya da bu sizin sorumluluğunuzu alan insanlar, her kimse, partnerler, bu sizi duygusal olarak rahatlatıyor, feraha çıkıyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Zaten güneş yayların burcunda doğduğu için Aralık ayında bu sıralar siz sıfırlanıyorsunuz, yeni yola başlıyorsunuz, yeni hedefleriniz, planlarınız, projeleriniz, yeni anlaşmalarınız, yeni birlikteliğiniz, yeni yolculuklarınız, yeni partnerliğiniz var. Bazılarınız için bu siz kendiniz de olabilirsiniz. Tüm sorumluluk sizin üzerinizdeydi. Tüm evin yükü, sorumluluğu sizin üzerinizdeydi. Ama artık burada bir kupayla gönül işleri, sevgi, çocuklarla ilgili durum ya da bir mutluluk enerjisi var partnerler evinde. Şimdi bir de sonuca bakalım. Siz ne elde edeceksiniz? İnşallah burası da güzel gelir arkadaşlar. Çünkü kartlarınız hepsi pozitif. İşte bu neydi şimdi? Şimdi arkadaşlar karanlık bir durumunuz vardı sizin. Etki, karanlık bir partnerlik ya da bir proje üzerinde çalışıyordunuz, bir şeyi büyütüyordunuz. Hamilelik dönemi nasıl oluyor? Hani büyüyor ama tam olarak elimize bir şey geçmemiş. Hamileyiz, büyüyor sadece bebek. Öyle bir durum. Bir projeniz var, büyütüyorsunuz. Gizli ama bunu hiç kimse bilmiyor ve işin içinde ya büyük paralar var. Şeytan paradır. Büyük paralardır. Ya problemli bir partnerlik var. Ya sizi cezbeden, yoldan çıkaran, size böyle aşırı çekici gelen, şeytan bize ne verir, ne vaat eder? Çok güzel gelecek vaat eder. Çok güzel paralar vaat eder. Çok güzel ilişki. Yani karşımıza bir insan çıkar, ayağımız yerden kesilir böyle. Çok karizmatik, çok çekici, çok bilmem büyük vaatlerde bulunan insan. Ama sonunda ne olur? Aşırı bağımlılık yaranır. Ya paradan, ya insandan, ya ilişkiden bağımlı hale geliriz. Problemdir bu. Sonra kurtulamayız. Yani karanlık bir durumunuz var. Ay kartı ve aşırı cinsellik de olabilir bu. Gizli birliktelikler olabilir, gizli anlaşmalar olabilir, gizli gönül işleri olabilir, gizli finans durumları olabilir. Ama dediğim gibi unutmayın, şeytan yani İyi, olumlu bir, pozitif bir enerji değil. Evet, bugün bize bunu verir ama sonra bunu bizden kat kat geri ödememizi ister. Peki buna karşı dikkatli olun. Şeytana karşı dikkatli olun arkadaşlar. Onun dışında yani şimdi burada tılsımlar, bir tek burada birinci evinizde tılsım var. Bir de değnek birinci evinizdedir. Geri kalan her yerde kupalarınız var görüyorsunuz ve partnerler evinde de kupa var. Bu şeytana karşı dikkat etmeniz lazım. Problemli işlere kalkışmayın. Gizli saklı anlaşmalar yapmayın. Sonradan pişman olabilirsiniz. Peki bakalım 10-15 Aralık 2021. Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız sizleri ne bekliyor? 10-15 Aralık 2021. 10-15 Aralık 2021 yaylarımız. Arkadaşlar bakın ben size ne dedim, şeytana karşı dikkatli olun. Burada bir travmatik durum var. Tilki var. Yani bir sonuç elde ediyorsunuz ama sonuç sizi tatmin etmeyecek. Burada artist vardı ya ortada. Artist. Nerede o? Hah, burada evde. Bu artist, bu joker, sıfır, bu şeytan. Buna karşı dikkatli olun. Burada tilki var. Kadınlarımız sizin arkanızda bir tilki çıktı. Önünüzde kitap var. Gizli saklı bir takım durumlar var. Bakın ay gibi, burada da şeytan gibi gizli saklı bir durum var. Ve kafa karıştırıcı bir durumunuz olacak. Yine de yılan geldi. Şeytan gibi bir şeydir. Yılan da düşmandır. Tehlike olabilir sizin için ve bu devlet kurumları olur. Sizden uzakta mesafede bir yapı olur, bina olur, otel olur. Her nedirse ya bu akıllı, zeki bir kadındı, bu siz de olabilirsiniz. Hani aklınızı kafanızı kullanıp problemli bir durumunuz vardıysa aklınızı kullanarak böyle bir takım manipülatif yollarla, gizli saklı durumlarla, kafa karıştırıcı olaylarla aklınızı, olgunluğunuzu, zekanızı kullanacaksınız bu fırsattan yararlanmak için. Bu yapı dediğim gibi sizden uzakta mesafede yapılar olabilir, durumlar olabilir, binalar olabilir, devlet kurumları olabilir. Onun dışında siz yapıyorsanızsa tamam yapın. Ama şeytan var unutmayın, düşman var, tehlike var unutmayın. Ama size karşı yapılıyorsa gizli saklı, bakın sizin Her iki tarafınızda tilki ve kapalı kitap var. Sizi her iki taraftan kuşatmış bunlar. Ve ayağınızın altında da tehlike var. Çok dikkatli olmanız lazım. Çok dikkatli olmanız lazım çevrenizdeki insanlara, durumlara karşı. Peki sonuç olarak yaylarımız neyle çıkacaklar bu işin içinden? Yaylarımız neyle çıkacaklar bu işin içinden? Yaylarımız için sonuç nedir bu işin içinden? Yaylar nasıl çıkacaklar? Mektup var, haber var resmi yerden ya da evinizde, evinizle ilgili ya bir haber var ya da bir haber alıyorsunuz. Bu iyi, hoş niyetli bir erkektir, insandır. Çocuk ya çocuklarla ilgili bir durumdur ya da saf temiz bir inancımızdır. Ben bu kartları karıştıracağım. Şimdi bir daha çekeceğim sizin için. Yani dediğim gibi bir yazışma, bir haber evinizde iyi niyetli bir insan ve saf temiz duygularınızdır. Sizin bir inancınızdır. Yani ne yalan söyleyeyim, 10-15 Aralık açılımı zaten bu şeytan gelince hissettim ben bir şeylerin biraz problemli gideceğini. Sonuç olarak yaylarımız, sonuç olarak yaylarımız ne yapsınlar, ne yapsınlar? Yaylarımız ne yapsınlar? Ne yapsınlar ve onlar için sonuç ne olacak? 10-15 Aralık. Yani 15 Aralık'a kadar diyelim. 15 Aralık'a kadar yaylarımız ne yapsınlar ve ne sonuç elde edecekler? Arkadaşlar problemli bir yazışmanız, durumunuz, devlet yerlerinde sizden uzakta mesafede olup biten zorlu enerjiler, durumlar, sonlandırmanız gereken ne varsa her şeyi sonlandırın. Kadersel, size yük gibi gelen, ağır, sizi zorlayan, sizi üzen, sizi sıkıntıya sokan her şekil, ilişkiler, birliktelik, sorumluluk, yükler, size kayıplar getiren, sizi hep çıkmaza sokan, sizi hep böyle şeytanlara doğru iten, sizi belirsizliğe sürükleyen ne varsa, ister iş yerleri, ister devlet kurumları, ister hayatınızda, evinizde her nedirse, bir durumunuz nedirse sizi zorlayan bunları bitirin, temizleyin. Yani zaten yaş günleriniz var, biliyorsunuz ki yeni sayfa açıyorsunuz hayatınızda. Kötü olan enerjilerden, negatif durumlardan kurtulun. O zaman size ne gelecek? Bakalım yaylarımıza ne gelecek o zaman?
Evet, bakın 3 tane kuş var burada, konuşuyorlar birbirleri arasında, haberleşme var. Yol ayrımınız var. Çok önemli bir karar aşamasına geleceksiniz. Siz bir ay geliyor size, ayı sizi hedeflerinize, hayallerinize doğru götürecek yıldızlar var burada. Ayı çok yüksek, güçlü konumda olan bir erkektir. Cesaret gerektiren bir durumdur. Babadır, patrondur, kocadır, ortaktır. Her nedirse, kadın da olsanız, erkek de olsanız güvenilir bir insandır. Ayı güvenilir bir insandır. Bu sizin uzak hayallerinizle, hedeflerinizle ilgili bir durumdur ve size bir anlaşma geliyor. Bakın burada yüzük var. Anlaşıyorsunuz. Ya bu insanın durumu siz daha önce yaşadınız, tanıyorsunuz ya da yani tekrarlanacak bu anlaşma ya da bu yol ayrımında siz bir karar vereceksiniz. Bu insanla birlikte hayallerinize doğru, hedefinize doğru yürüyeceksiniz ve anlaşma yapacaksınız aranızda sevgili yaylar. Evet arkadaşlar, şimdi size üst üste Lenormand'dan kartlar çektiğim için belki siz bunu Aralık sonuna doğru da yaşayabilirsiniz. Yani bu şeytan gelir sürecin sonunda ayın 10'u 15'i arası sıkıntılı durumlarınız olur. Belki 20'sine kadar devam eder bu durum ama sonuç olarak siz doğru karar verirseniz, bu durumlardan kurtulsanız sizi Aralık'ın 15'inden sonra çok güzel anlaşma, çok güzel hayaller, hedeflerinize doğru yürüme, birliktelik, evlilik, söz, nişan, evliliğinizde güvence, her türlü pozitif durumlar sizi bekliyor Aralık sonuna kadar. Evet sevgili yaylarımız, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, yorumlar yazmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.